Sen dönmeyi düşünüyor musun Suriye'ye?
Yok, hayatta.
Yani.
K K K.
How are you? Really good, <laughs> bro. Bundan sonra otobüs kaçıyor. <laughs> La dur gitme. Paket. Evet dostlar, herkese güneşli ve benim için son Yeni Zelanda sabahından günaydın. Bugün yaklaşık bir yıldır bulunduğum Yeni Zelanda'daki son günüm. O yüzden heyecan dorukta. Yani bugün vlogun amacı yok bu arada, öylesine çekmek istedim hatıra olsun diye. Ve bugün ilk defa, hayatım boyunca ilk defa bir vlogu veya bir videomu tek çekiyorum. Bir tane bilgi videom vardı onun dışında. Genelde arkadaşlarım yanında olurdu ama bundan sonra dostlar artık tek başımayım. Tek başıma mücadele vereceğim. Bugün bu arada bir şey yapmayı düşünmüyorum. Ekstra bir şey olmayacak. Akşam buradan havalimanına gideceğim. Oradan da daha önce söylediğimi hatırlamıyorum ama büyük Asya gezim başlıyor. Yaklaşık Asya'yı bir en az 3 ay, en az da 6 ay gezmek istiyorum. Bu nasıl makas anlamadım ama işte mentale ve bütçeye göre tamamen yorumlarım, gezi planı değişecek. Ama en az 3 ay kalacağım Asya'da. Ve yaklaşık 11 ülkeyi gezmeyi planlıyorum. İlk ülkem ise Vietnam. Buradan Vietnam'a geçeceğim önce. Önce Avustralya, ondan sonra Vietnam. Yeni Zelanda hakkında bayağı video çektim, bayağı videom var. Fikirlerimi orada görebilirsiniz ama buraya özleyeceğim. Çünkü burası hayatım boyunca gördüğüm açık ara farklı Türkiye'den sonra en güzel ülke, en çok keyif aldığım ülke ve bana birçok şey katan ülke. O yüzden bu son günün hatırasına bir video çekeyim dedim. Hatta size yol üstündeyken ben yaklaşık 3 aydır Auckland'dayım ve yemek yapmayı maalesef bilmediğim için genelde dışarıdan yemek yiyordum ben. Ve dışarıdan yemek yemek de ucuz olmadığı için benim pizzacım var burada, pizza. Ben genelde akşam yemeklerini oradan yerdim. Artık zaten kanka oldum oradakilerle. Hemen şurada bir yol üstünde onlara da bir selam vereyim. Ondan sonra sizi başka bir yere götüreceğim. Gene yani şaşıracağınız bir durum olacak. Ondan sonra oraya gideriz. Devam. Dostlar şu pizzacı benim hayatımı kurtaran pizzacı. Burada Hintli kardeşlerimiz çalışıyor. Onlarla çok güzel bir bağ sahibiz. Her yerlerinde genelde bana ekstra bir şeyler verirlerdi. Bir onlara da veda ederim. Bakıyorum. Ha, orada. Hello. How are you? Really good. <laughs> Bro, how are you? So today I'm not gonna buy pizza because it's my last day. I am leaving finally after 3 months later.
So you're going?
You're gonna be famous. <laughs> Bro, so just thank you so much for everything.
Yeah, brother.
Just wanna say thank you, bro.
Thank you, brother.
Yeah, see you later. <laughs> So do you wanna say something to Turkish subscriber?
Just all the best to you.
All the best, all the best. Okay bro, thank you. See you later. Bye bye. Utandı, utandı. Abi utandı. Normalde yer inanılmaz kafa ütülüyor. Ama işte genelde insanlar kamerayı gördüğü zaman böyle biraz utanıyorlar. Ona çözüm üreteceğim de yani kamera da bayağı açık gözüküyor şu anda. Bayağı gelen zaten direkt kameraya bakıyor. Artık kamerayı nereye koyarım bilmiyorum ama buna bir çözüm çare üreteceğiz dostlar. Ben de şey gibi böyle mahallenin hesabı gibi herkese selamünaleyküm selamünaleyküm Ahmet abi kolay gelsin gibi oldu ama yani 3 ayın burada geçtiği için ve belli başlı yerlere gittiğim için sürekli tabii insanlarla bir samimiyet oluşuyor. Şu bakkaldan bayağı alışveriş yaptım ama bu bakkal yani abi en fazla yolun altına uçuk olsun krallar. Oraya girmeye gerek yok. Şimdi son defa bir merkezi gezelim. Merkeze bir hoşça kal diyeyim ben. Ondan sonra Hüzünlü, arabesk dolu veda vakitlerine doğru gideriz. Ama bu ülkeyi çok seviyorum. Yani şu kuleyi çok sevmesem de artık gına gelse de şu kuleden. Bu ülke benim için apayrı bir ülke. Ben burayı hayatım boyunca unutmayacağım ama diyeceksin ki ulan daha vizem bitmedi niye ayrılıyorsun diyeceksin. Aa, berberde dediğim gibi kafi. Çok da cıvkını çıkarmaya gerek yok. Paramızı kazandık. Kültür alışveriş yaptık. Ülkeyi gezdik kafi. Bundan sonra beni bambaşka bir macera bekliyor. En azından sona geliriz. Ona sonra anlatırım. Enteresan bir yere gidiyoruz. Demeyeceğim çünkü berbere gidiyoruz. Ama bu berberin özelliği olduğu için bu berberi size göstermek istiyorum. Çünkü galiba 1,5 ay önce saçımı kestirmek için işte merkezi berbere geldim. Berberde dedim işte hello hello, öyle İngilizce konuşmalar. Oturdum. Dedim kral dedim sen dedim buralıya benzemiyorsun dedim. Sen nerelisin dedim. Dedi ki ben Suriyeliyim dedi. Dedim arkadaş yani dünyanın sonuna geldik. Hala dedim sizlerle karşılaşıyoruz demedim tabii ki öyle bir şey. Hemen böyle aramızda güzel sohbet oldu da. Dedim ben de Türk'üm. Ben Türk'üm deyince bana selamünaleyküm dedi. Dedim aleykümselam. Hani oradan Müslümanlıktan gelen atılım oldu. Bunun azından garip bir şey yok. Dedi ki abi dedi ben Türkçe konuşuyorum dedi. Dedim yok abi. Dedim nasıl oluyor iş dedim. Abi dedi ben dedi Türkiye'de 8 sene kaldım dedi. Bu kardeşimiz Türkiye'de. Ondan sonra Yeni Zelanda'ya gelmiş. Buraya gelmiş. Ondan sonra işte burada hükümet Suriyelilere destek çıktığı için anladığım kadarıyla, ya bana öyle anlattı en azından. Burada kendi berber dükkanını açmış ve şu an gayet Auckland'ın en merkezi yerinde kendine özel bir berber dükkanı var. Şimdi bir onunla görüşeceğiz. Sizi bir onunla tanıştırayım. Bir Türkçe konuşun. Ki Türkçeyi bu arada gayet iyi konuşuyor. Yani tahminimden daha iyi konuşuyor. Bir onunla son bir vedalaşalım. O berber dükkanına selamünaleyküm diye gireceğim şimdi. Kardeşimiz sonuçta ya bizim topraklarda. Suriyeli, Türk'den bir şey fark etmiyor biliyorsunuz. Bakıyoruz. Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun?
Selam, ne haber?
İyi. Ben de son günüm de bugün veda edeyim dedim.
Nereden, ne zaman?
Ben şimdi bugün gidiyorum. Vietnam'a geçeceğim buradan.
He.
Dedim sana veda edeyim.
Vallahi başın üstüne.
<laughs> Kral yolun bahtın açık olsun.
Eyvallah. Yolun açık olsun inşallah canım. İnşallah belki geri geleceksin, bilemezsin sen. Değil mi?
Bakalım yolumuz inşallah oraya çıkar bir gün.
Bir yeni vize yapsan.
Yok yetti bana ya. Burada yaklaşık bir yıldır buradayım ben. Yani yetti. Buradan Asya'ya geçeceğim işte.
Avustralya nereden?
Oradan gezi. Asya'ya gideceğim buradan.
Asya mı gideceksin?
Oradan bir 3-5 ay gezeceğim.
Hangi ülke?
Vallahi bir 10-11 tane ülke gezeceğim. İşte Japonya, Güney Kore, Vietnam, Kamboçya falan.
Allah Allah.
Öyle gezeceğim.
Onlar çok güzel ülkeler ha.
Aynen. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş temelli.
Yallah inşallah hayırlı olsun canım.
Eyvallah kral.
Bir daha geldiği zaman bize haber ver ya.
Evet. Bir daha gelirsem direkt buradayım zaten, merak etme.
Başın üstüne. Belki ben burada değilim.
Ama <laughs> sen dönmeyi düşünüyor musun şeye, Suriye'ye?
Yok abi.
Düşünmüyorsun değil mi?
Hayatta.
Yani <laughs> doğru.
Zaten burada resident yaptım ben.
Ha doğru bahsetmiştin doğru.
Yani geri gittiği zaman da resident var mı?
Anlamı yok değil mi? Neyse ben seni tutmayayım o zaman.
Geri gidi.
Sen müşterim var.
Eyvallah baba.
Tamam.
Başın üstüne. Çok sağ ol.
Kendine iyi bak hadi.
Sen de canım.
Hadi görüşürüz, bay bay. Eyvallah. İşte kardeşimiz de böyle tatlı. Lan elimde şey oldu ya, full kıl oldu neyse. İyi be abi. Ha, bu arada Auckland CBD'de yaşamayı düşünüyorsanız ve diliniz iyi değilse ve berber de biliyorsunuz önemli tarif etmesi vesaire. Yani diliniz iyi değilse gelin bu adama. Adam zaten Türkçe bildiği için rahat bir şekilde tıraşınızı yapar ki gayet de güzel kesiyor. Fiyatı 50 dolar. 50 Yeni Zelanda doları biraz Reis geçiriyor ama olsun. Canı sağ olsun. Sonuçta Suriye'den gelmiş. Bizim toprağımızdır. Şimdi dostlar size biraz Auckland'ın merkezini göstereyim diyeceğim de geçen göstermiştim Auckland'ın merkezini. Bir daha göstermeye gerek var mı? Hadi göstereyim gene. Belki o videoyu izlemeyen varsa buradan görür. Oradan da izlemeyen varsa şuraya veya şuraya link koyarım demeyeceğim çünkü koymuyorum, link unutuyorum. Yeni Zelanda'nın en büyük kenti Auckland'ın. Benim çok da yani sevmediğim bir şehir burası. Diğer yerlere göre çünkü biraz daha kozmopolit ve karışık olduğu için ve yerli çok az olduğu için burada. Genelde göçmenler ve backpackerlar bizim gibi olduğu için çok da böyle matah bir yer değil. Ama gene sonuçta Yeni Zelanda'mızın en büyük şehri. O yüzden benim için yeri ayrıdır buranın. Biraz merkezi gezelim. Evet dostlar, burası da Auckland'ın en merkezi caddesi olan Queens Caddesi diye geçiyor. Genelde burada zaten bir yoğunluk oluyor. Akşam 6'ya kadar, akşam 6'dan sonrası burası ölü bir şehir oluyor. Yani burada insan göremezsiniz akşam 6-7'den sonra. Mesela bizde İzmir olsun, İstanbul olsun bunlar 7/24 yaşayan şehirler ama burada zaten nüfustan kaynaklı, nüfusu çok olmadığı için. Çünkü buranın nüfusu 1,5 milyon Auckland'ın. Toplam ülkenin nüfusu 5 milyon. Yani insanlar zaten genelde akşamlar evinde oturuyorlar. Yani belli başlı yerler dışında ve cuma cumartesi akşamları dışında. Çünkü cuma cumartesi burada merkezde inanılmaz bir gece hayatı var. Onun videosunu çekmedim. Yani gece hayatının videosunu çekmeye gerek yok. Ama aktif, hani gayet aktif ama cuma cumartesi dışında da akşam burada pek bir şey göremezsiniz. Genelde hayalet şehre dönüyor. Özellikle kışın burada pek fazla bir şey olmadığı için. Şu abi de her zaman burada bu arada. Evet, şu karşımda gördüğünüz yerde şurada hemen şöyle göstereyim. Auckland'ın merkezinin tam ortası. Oradaki meydan. Genelde burada her pazar Filistin için gösteriler düzenleniyor. Yeni Zelanda hakkı dehşet bir şekilde Filistin'i destekliyor, onu da söyleyelim. Burada işte genelde sessiz, sakin, tomasız, su fışkırtmasız, molotofsuz, sakin sakin efendi gibi gösteri düzenleyip ondan sonra dağılıyor kardeşlerimiz. Yani burada çok fazla olay yok. İnsanlar en fazla benzine niye 25 sent zam yapıldı diye sokağa çıkıyorlar burada. Ondan sonra zaten hükümet korkup zamları geri alıyor. Öyle enflasyon, zam, o bu şu çok da büyük dertleri yok. En büyük dertleri herhalde şu ağaçların kesilmesi olur. Onları kesilirse herhalde ülkeyi yakarlar bunlar. Onun dışında nezi kendi halinde yaşayan bir halk. Yani aklıma şu an geçmiş günlerim geldi buradaki 3 ay boyunca. Burada büyük çok güzel anılarım var. Her gece kulübünden çıkışımızda veya işteki arkadaşlarla buraya kahve içmeye falan geldiğimizde hep bu civarlara takılıyorduk. O yüzden yani bura nerede adımında benim de bir adım var. Evet, burası da her derbeder Auckland'lı, Yeni Zelandalı veya her türlü insanın, ayırmayalım insanları. Derbeder olduğu, keyfinin kaçtığı, hadi bir bira içeyim de keyfim yerine gelsin dediği park. Hemen merkezin yakınında, sahilde keyif yapmaya. <laughs> Genelde şöyle banklar var. Burada gençler, ama işte buradaki gençler bizim gençler gibi değil. Bizim gençler alıyor birasını, çiğdemini ya da İzmirli olduğum için kullandığım kelime çiğdem ama neyse, çekirdek. Bize keyif yapılır. Şurada mangallar mangallar yapılır. Böyle dumanlar yükselir. Şurada ne bileyim tofaşlar yüksek ses açar vesaire. Burada tabii onlar yok. Burada genelde efendi gibi İnsanlar, gençler oturup ki burada sokakta içki içmek de yasak. Yani en azından bu bulunduğum yerde. Öyle nazik bir şekilde, efendi bir şekilde sohbetlerini edip yani bu ülkenin durumu ne olacak sohbetleri değil tabii ki bunlar. En fazla ne konuşurlar? Geçenki parti nasıldığı konuşurlar. Öyle büyük dertler yok dediğim gibi. Ama bizim ülkedeki heyecanı da bu arada aramıyor değilim. Hakikaten bizim ülkedeki şey, o kaos burada yok. O kaos çünkü insan alıştıktan sonra o kaosu oraya belli bir yerden sonra. O kaosu bulamayınca da insan bir özlüyor Türkiye'yi. Şurası zaten Auckland merkezdeki Barlar Sokağı diye geçiyor. Hemen şuradan sol yaptık mı? Ha bu arada burada inanılmaz sıra oluyor. Hani en az bir saat sıra beklersiniz burada genelde. Ve şuranın gece kulübü de gayet <laughs> iyi dostlar. Burası da milyon zibilyon tane teknenin bulunduğu bir yer. Şuranın ikinci değil üçüncü katı gene gece kulübü dostlar. Güzel manzaralı akşam keyif alabileceğiniz bir yer. Gündüzleri böyle bar tarzı oluyor, pub tarzı oluyor. İnsanlar manzaraya karşı içkilerini içiyorlar. Akşam tabii konsept değişiyor. Çılgın gençler eğlencesine bakıyorlar. Onun dışında burada bir sürü zaten bar var aynı şekilde. Tabii buradaki barların fiyatları bir tık daha fazla pahalı diğer yerlere göre. Çünkü ülkenin merkezindeyiz. O yüzden biraz abiler söğüşüyorlar. Ben hiç bunlara girmedim bütçe yetersizliğinden kaynaklı. Ama tabii yeterli miktarda maaşınız varsa, güzel para kazanıyorsanız niye olmasın? Burası da bizim İzmir Çeşme Marina'ya benziyor ama gram alakası yok. Niye benzettim? Evet, şurası da Auckland Amerikan Başkonsolosluğu. Burada yaklaşık 2 hafta önce vize randevusuna girdim. Turist vizesi 10 yıllık. Çok garip bir hikayeydi çünkü bu benim 4. vizeye başvuruşum. Daha önce 3 defa Work and Travel'da almıştım. Üçüncü de sırf bu vizeyi almak için dostlar, İstanbul ve Ankara'da randevu olmadığı için ta Kuveyt'e gitmiştim. İstanbul'dan Antalya, oradan Kuveyt vesaire. Şurası konsolosluk, bir tane apartman dairesinde. Hani konsolosluk binasında böyle keskin nişancılar, inanılmaz güvenlik önlemleri falan vardı. Burada böyle bir tane apartman dairesine koymuşlar konsolosluğu. Asansöre biniyorsun, çıkıyorsun. Merhaba abi. Bir tane X-ray'den geçiyorsun. Zaten genelde çok sıra olmuyor burada. Tak diye alıyorsun vizeni. Yani en azından benim çok basit geçmişti. Tekrardan göstereyim şurayı. 30 saniye falan sürdü benim vizeyi almam. Ki burada hani buraya geliyorsanız bence kesinlikle yatırım amaçlı Amerikan vizesini alın derim ben size. Çünkü Türkiye'de vize randevu süreleri inanılmaz zamanlara çıkmış. Geçen baktım resmi siteden. Yani 700 güne kadar bekleme süresi diyor. Hani bot falan kullanmıyorsanız inanılmaz fazla şey. Uzun süre. Ben burada 3 hafta önceden randevumu almıştım ki zorlasam herhalde daha erkene çekerdim ama hani acelem olmadığı için bekledim 3 hafta ve burada basit bir şekilde vizemi alabildim. Buraya geleceklere kesinlikle tavsiyem. Amerikan vizesini bence yatırım amaçlı alın. Çünkü Amerikan vizesini aldığınızda genelde bütün dünyada kapılar size açılıyor. Yani Schengen olur, ne bileyim İngiltere vizesi olur, diğer zor vizeler olur vesaire. Amerikan vizesinin bir gücü olduğu için tüm dünyada. Evet, burası da dostlar Auckland'ın merkez kütüphanesi. Ben genelde izinli olduğum günlerde o günde bir şey yapmıyorsam, arkadaşlarımla bir aktivite falan yapmıyorsam direkt buraya gelirdim hostelden çalışmaya.
Yani çalışmak derken okuyor musun diye soracaksın, hayır. Ama başka işlerimiz var tabii dostlar. Yani burada genelde kütüphane içinde kalmaya dikkat edin bence. Çünkü burada akşamları veya gündüzleri fark etmiyor. Şu an gene iyi de evsizler oluyor. Hani benim 3 ay boyunca burada hayatta kalmam biraz şans oldu aslında. Çünkü ben böyle hava almaya falan çıktığımda genelde burada bir taciz topluluğu oluyor. Böyle bir rahatsızlık veriyorlar abilerimiz, ablalarım. Başıma göre bir şey gelmedi ama gene dikkat etmenize fayda var. Çünkü burada akşamları evsizlere yemek dağıtılıyor. Ve akşama doğru burası inanılmaz kalabalık oluyor. O yüzden pek tekin değil. Ama içerisi mükemmel bir yer. Oraya. Dostlar, şimdi de benim yaklaşık 3 ay boyunca kaldığım hosteli size göstereceğim. İleride hemen Hobson Lodge diye geçiyor. Şu an bu bulunduğum cadde bence Yeni Zelanda'nın en tehlikeli caddesi. Çünkü ya bir başımıza bir cinayet gelmediği kaldı, öyle söyleyeyim. Yani burada da hayatta kalmamız biraz şey oldu. Hayatta kalmam biraz şans oldu. Sıkıntılı bir cadde burası. Arıza bir cadde. Geleceklere şimdiden tavsiye, yani burayı pek tavsiye. Ya hostel güzel. Hostel güzel ama cadde güzel değil. Burası Hobson Lodge. Benim kaldığım hostel. Hemen içeri girelim biraz. Şöyle güzel bir ortak alan olan. Burada genelde bizim Nathan amcamız bulunuyordu. Yeni Zelandalı. Çok kafayı açıyordu. İnanılmaz yoruyordu beni ama Reis'i özleyeceğim. Onun yeri burası. Reis herhalde şu an başkasının kafasını yiyor. Burası da mutfağımız. Yani burada hiç yemek yapmadım. Hiçbir defa tecrübem yok. Çünkü yemek yapmayı sevmiyorum da bilmiyorum da. Ama bu skill'i dostlar kazanmak gerekiyor. Burada işte oda numaranıza göre eşyalarınızı koyduğunuz yerler. Ama genelde herkes birbirinin malını çaldığı için veya başka yerlere koyduğu için pek bir nizam olduğu söylenemez tabii. Şurası da benim market. Benim burada bir Türk arkadaşım var. Furkan. Burası onun marketi. Ben genelde bir şey alacaksam markete gitmek yerine ondan zaten alıyorum alacağımı. Dostlar burası benim odam. Sabah 2 gündür şöyle bir sıkıntı yaşıyorum ben. Şurada şu yatakta bir tane reis kalıyor. Bakayım reis orada mı? Değil. Reis beni çok yordun var ya benim. Hakikaten ağzıma sıçtın yani. Şu an burada yoksun ama ruhum burada umarım. Sabah dostlar. Reis yaklaşık 1,5 saat boyunca bu sabah ve önceki sabah da aynı şekilde. Ondan önceki sabah da aynı şekilde. 3 sabahtır. Yani 1,5 saat boyunca her 5 dakikada bir alarm kuruyor. Evet, bir de sabah erken alarm kuruyor. Yani sabah 7'de başlıyor. Saat 9'a kadar, 8.30'a kadar. Beni çok yordu. Hani bir şey demek istemedim. Çünkü başka kimse kalmıyor şu an orada. Bir tek ikimiz kalıyoruz. Ama dedim yani içimden şey diyorum reis. Adam kuralları, adam muaşeret falan. Dedim herhalde vazgeç. Mesela vazgeçmedi. Bu sabah da 2 saat boyunca dostlar her 5 dakikada bir alarmı çaldırdı. Ben dellendim, çıldırdım. Dedim kavga etmek yerine ben dedim ona biraz işkence yapayım. Gene işte alarmını çaldığı zamanlarda Osmanlı Hücum Marşı'nı açtım. Yaklaşık 15 dakika boyunca. Ben de YouTube Premium var bu arada. Yani Premium'dan Osmanlı Hücum Marşı'nı açtım 15 dakika boyunca, dedim inşallah dedim bana bir şeyler. Hani bana bir şey desin de. Kavga etmeyelim de en azından bir laf dalaşı. Bir toksikliğim tuttu o sıra ama reis böyle uflaya uflaya. Anca böyle of pof çekti, bir şey demedi ama herhalde uykunu herhalde biraz yok ettim. Ödeşmiş sayılmayız ama en azından bir intikam duygusuyla hoş bir hareket yaptığımı düşünüyorum. İyi ki de yapmışım. Reis seni hiç sevmiyorum bu arada. Kendine de hiç iyi bakma. Normalde odamdakilerle iyi anlaşırım. Çok güzel oda arkadaşlarım vardı ama bu lavuk, bu abi hiç yani yatağımdan dahi çıkmıyor. Selam bile verememiştim. Sizden selamı da onun olsun. Yatağı da onun olsun. Odası da onun olsun dostlar. Bugün Yolcuyuz dostlar, yolcu. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yani 3-5 aylık bir dünya turuna çıkıyorum ve 6 saat sonra buradan çıkmam gerekiyor. Daha çamaşır yıkamadım. Artı daha çanta hazırlamadım. Güzel, sorumluluk sahibi bir insan olduğumu düşünüyorum gayet de. Hemen şimdi seri onları halledeceğim. Çamaşır, çanta hazırlama falan derken sonra paket. Valla burası da benim 3 ay boyunca dostlar kaldığım yer. Böyle güzel manzaralı. Genelde burada olaylar, kavgalar, cinayetler falan işleniyordu. Güzel güzel sabahlar uyanıyordum burada. Burası da benim kaldığım yatak. Ama bende şöyle bir sıkıntı var. Ben 2 kişilik yer kaplıyorum. Temizlikçi ablayla bir sıkıntı yaşamıştım ben. Benim eşyalarımı çöpe atmıştı abla. Ben işte çöpe gittim, çöpten elimle çıkardım vesaire. O günden beri utandığı için bana pek bulaşmıyor. Normalde yasak, hani üstteki yatağı kullanmak yasak ama zaten kış dönemi olduğu için ve pek de insan gelmediği için ben kullandım. Abla da işte o çöp olayından sonra hani onu şikayet etmeyeyim diye biz onunla böyle sessiz bir anlaşma imzaladık. Abla buna müsaade ediyor. Dağınıklığa müsaade ediyor. Ben de onun çöp vakasını söylemiyorum. Karşılıklı olarak sessiz bir anlaşma oldu ablayla. Bence adil bir anlaşma oldu. Sağ olsun beni de şikayet etmedi. Yoksa biri şikayet etse herhalde kovulurum hostelden ama sığmadı dostlar. Yapacak bir şey yok, sığmadı. Çünkü çok eşya var. Bugün bayağı bir eşya ekleyeceğim. Kendime şans diliyorum. Hemen bir şey göstermek istiyorum. Bu sefaletimi göstermek istiyorum. Şu ayakkabı benim buranın dandik mağazasından aldım. 12 dolarlık ayakkabı. Zaten başka ayakkabım yok. İş ayakkabım var bir tek. O da zaten paramparça oldu. Dostlar dünya turuna çıkacağım ayakkabı şu ayakkabı. Şöyle bir ayakkabı. Dökülü ayakkabı. Şöyle zaten çıkmış bu da. Aa gitmiş falan kalmış. Toplam 2 aylık mı ne bu ayakkabı? Yani bununla dünya turu herhalde güzel gider gibi geliyor. Bununla keyifli keyifli. Şunu şöyle sıkıştırayım da araya da. Şöyle şunu yaptık mı şöyle tamam. Ayak tabanı şimdi sapasağlam. Çok güzel bir şekilde rahat eder. Ayakkabı lazım dostlar. Ayakkabısız olmaz bu iş. Acilen ayakkabı lazım olmaz. Yoksa arıza.
Ne yapıyorsun? Oğlum kendimi baskın yapılmış gibi hissettim.
Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Karanlığa gelme. Gel buraya.
Geldim. Ağzımı sigarayla çekme.
Ben bir Türk'ten kurtulmuştum. Benim 3 ayım bu Türk'le geçti. Serhat'tan kurtuldum. Burada Furkan vardı. Ben gidiyorum Furkan, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Siktir git ama.
<laughs>
<laughs>
Evet, benim Ziyade ismine selam bir dostumuz.
Git, git artık oğlum git. Ne işin var Yeni Zelanda, çekilecek yer mi ama?
Evet abi, benim gidişim hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti 3 ayımız?
Kamerayı ağzıma sokmazsa çok daha iyi düşünüyor ama. Kanka iyi çocuksun ya.
Eyvallah.
Sevimlisin.
Eyvallah.
Sıcakkanlısın, cana yakınsın. Yani bunlar senin için güzel şeyler. Ağzıma <laughs> sokma ama artık. Ne duymayı bekliyorsun?
Abi çok çok naziksin şu anda. Niye böyle? Biz normalde Furkan'la sövüşürüz sürekli.
Kamera açıldı ya o yüzden. Kamera açıldı için.
<laughs> Ben bir kamerayı kapat.
Yoksa yok.
Abi o zaman kendine iyi bak, görüşürüz.
Tamam, kapat.
Hadi Allah'a emanet.
Kapat, şey yapma.
Kendine iyi bak, beni düşün.
İyi bak beni.
Dostlar.
Dost dost diye neci ne sarıldım.
Diye nicesine sarılım. Dostlar herkes gider. Sevgili gider. Arkadaş gider. Aileyi katmayalım ama Serhat gitmez dostlar.
Sen gidersin ama şimdi.
Ben giderim aynen. Ben giderim. Benim işim bitti burada. Ama bu adam yaklaşık 10 aydır benle bir defa bile olsun beni yalnız bırakmadı sağ olsun. Güzel kardeşim, biraz öveyim de. Bekar kızlar Serhat Güler'in, aynen buralarınızdan keserim.
Buraları kesersin.
Bekar kızlar buradan Serhat Güler Instagram adresi falan filan. Şu bassana şuna ya. Şu lanet ışıklara basmayınca olmuyor. Ya dostlar bir şey diyeceğim.
Duygusalım, ondan çok konuşamıyorum.
Tabii biraz can evimden vurdun beni.
İyisin. İyisin kastım primi. Dostlar ben şöyle bir hata yaptım. Benim şu an çanta 200 kilo. Ben bu çantayla Asya'ya falan gezemem. Benim acilen eşyaları falan atmam gerekiyor. Çünkü onu alayım bunu alayım şuna kaymalım derken bir baktım çantayı zor kapat. Hani sınırı geçmiyorum ama inanılmaz yoruyor şu an beni çanta.
Şey geliyor mu? Çantamda ne var vlogu.
Tabii tabii dünya turuna çıkıyorum, çantamda ne var böyle yaparsam kapatamam çantayı ama. O yüzden o olmayacak dostlar. Ama işte ilk defa böyle bir tecrübe yaşadığım için, uzun süre bir geziye çıktığım için hani ne alsam bilemedim. Tecrübe onlar, yavaş yavaş alışacağız. Bu çantayı da acilen benim kurtulmam gerekiyor. Dost dost diye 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 nicesine sarıldım.
Nicesine sarıldım. K K K K.
Kakalin kakalak. Dostlar bu ikiliden buraya kadar Yeni Zelanda'dan bir Serhat'la Cem geçti. Cem geçti, Serhat hala geçiyor içinden. Yani kalacak burada o anlamda yapmıyoruz ama.
Karagözlü Hacivat gibiyiz şu an. Buy buy buy.
Dostlar umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Ziyadesiyle boş yapıp insanların beğenmeyeceği tarz videolar çekip bayağı bol bol anı biriktirdik Serhat'la. 10 ay boyunca. Serhat bir şey demek ister misin? Demeyecekmiş, tamam.
Cem'in Asya'daki videolarını takip etmek için <laughs>
<laughs> Gene önceki videodan. Evet dostlar hani
abone olun, like atın. İzleyenlerin çoğu abone değil.
dostlara bakın, izleyenler maalesef bakıyorum %99.9 abone olmayanlarmış. Abone olursanız bu oran çok daha düşecek. Onu Serhat söylüyor. Yeri geldi güldük, yeri geldi ağladık. Ama dostluğumuzu hep diri tuttuk. Bundan sonra
Zorlu ve keyifli bir süreçti.
evet çok zorlu ve keyifliydi. Dostlar kısaca bizden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik çünkü. Bundan sonra otobüs kaçıyor. <laughs> La dur gitme. Bak bir korktuk da. Kendine iyi bak, beni düşünme. Şu an yalandan video özel veda ettim çünkü birazdan şey ben çanta...
Bir foto moto gelir zaten.
Yani foto... Oğlum gitme lan. Gel gel. Serhat o zaman ben kaçıyorum. Hadi. Allah emanet. Abi Oakland sana emanet.
Kardeşim.
Bak Yeni Zelanda seni istiyor.
Sadece Auckland değil. Her yerdeyiz.
Evet. Her yerdeyiz değil mi? Abilere selam, çalışmaya devam.
Bol şans diliyorum.
Hadi uzatma kardeşim ya. İki veda edeceğiz, yarım saattir konuşuyoruz, şey yapıyoruz.
Hadi abi.
Ama şunu da unutma, ayrılık kalana değil gidene koyar. Hadi eyvallah. Ben de giden tarafım burada. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Gidiyorum bak ha. Vallahi gittim.
Bekliyorum.
Hadi gittim ben. Şu anda her şeyin başladığı ve birazdan biteceği yere geldim. Havalimanındayım. İçimde ufak bir hüzün, ufak bir burukluk ama ziyadesiyle heyecan ve gençlik var. Artık çok da uzatmaya gerek yok arkadaş yani. Bir altı üstü bir ülkeyi terk edeceğiz. 2 saattir video çekiyorum. Artık dostlar bundan sonraki videolarım hayatımın açık ara farklı en büyük challenge'ına gidiyorum. En büyük macerasına gidiyorum. En uzun soluklu, en yorucu, en sıkıntılı yüksek ihtimalle. Ama bütün her şeye hazırım. Bütün problemlere, sıkıntılara hazırım. Sağlığımıza bir şey olmasın. Efendi gibi sağlıklı bir şekilde gezelim. Onun dışında her zaman dediğim gibi her şey halledilir. Yani sağlık sıkıntısı olmadığı sürece her şeyin dostlar bir çözümü vardır. Ama şu yük öldüm. Yani şu an herhalde şu çanta bir 20 kilo, bu da 10 kilo, 30 kilo ile geziyorum. Bu öyle olmaz. Böyle gezgin olunmaz dostlar. Böyle gezginliğe hakaret etmiş olurum ben. Bunları tez vakitte düşüreceğim. Acemiyle yerlik. Olur öyle şeyler. O yüzden Oo, ışık bayağı geldi. Artık buradan Avustralya'ya gideceğim. Orada bir Sydney'e gezeceğim yalandan birkaç saat. Oradan Vietnam'a geçeceğim. Artık dostlar, Avustralya'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.